Biz, biz, biz.
Yolcucu oğlunun askerleriyiz. Biz, biz, biz. İntikam, intikam. Dişe diş, kana kan. İntikam, intikam. Dişe diş, kana kan. İntikam, intikam. Dişe diş, kana kan. Oğlunun askerleriyiz. Biz, biz, biz. Oğlunun askerleriyiz. Biz, biz, biz. Katil P K K, İşbirlikçi A K P. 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 Katil P K K.
Yastığımız mezar taşı.
Yastığımız mezar taşı.
Yorganımız kar olsun.
Yorganımız kar olsun.
Biz bu yoldan dönersek.
Biz bu yoldan dönersek.
Namus bize.
Namus bize.
Namus bize.
Namus bize.
Namus bize.
Namus bize.
Ağır olsun.
A K P. Katil P K K. İşbirlikçi A K P. Katil P K K. İşbirlikçi A K P.
P K K, işbirlikçi A K P. Tayyip'in işleri yıldıramaz bizleri. Tayyip'in işleri yıldıramaz bizleri. Tayyip'in işleri yıldıramaz.
Burada! Muhsin Yazıcıoğlu!
Burada!
Muhsin Yazıcıoğlu!
Burada!
Muhsin Yazıcıoğlu!
Burada! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Biz, biz, biz! Biz oğlunun askerleriyiz. Biz, biz, biz! Yazıcıoğlu'nun askerleriyiz. Biz, biz, biz! Yazıcıoğlu'nun askerleriyiz. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Bir gece! Çık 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 yola çık. Reis şunu aç reis. Diğer elini al. Adalet mutlaka. Reis şunu şunu aç. Aç şunu aç.
Allahu Ekber.
Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Sıkıntı yok. Gel.
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Şehitler ölmez.
İşbirlikçi A K P! Katil P K K! İşbirlikçi A K P! Katil P K K! İşbirlikçi A K P!
Yavaş kaptan yavaş. İki dakika. İki dakika bekliyorum ben.
Namussuz devlet istemiyoruz. Askerleriyiz. Biz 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 Yazıcıoğlu'nun askerleriyiz.
Biz biz biz.
Alperenler burada, katiller nerede? Alperenler burada.
Reis şunu niye açmıyorsun? Reis aç. Bak bir elini aç, bir elini şey yap. Şakir'i mi çağırdı?
Milliyetçi Türkiye! Milliyetçi Türkiye! Milliyetçi Türkiye! Adalet! Mutlaka! Mutlaka adalet! Adalet! Mutlaka! Mutlaka adalet!
Reis şunu burada bir yer var. Benim sinirlendirme.
Sizlere selam getirdik. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Muhsinler ölmez, vatan bölünmez.
Muhsinler ölmez, vatan bölünmez! Muhsinler ölmez, vatan bölünmez!
Biz, biz, biz.
Yazıcı oğlunun askerleriyiz. Biz, biz, biz. Yazıcı oğlunun askerleriyiz.
Maraş uyuma, şehidine sahip çık.
Maraş uyuma, şehidine sahip çık. Maraş uyuma, şehidine sahip çık. Bozkurt, Muhsin, Bozkurt, Muhsin, Bozkurt, Muhsin, Bozkurt.
Şunu düzleyin, düz tutun, yamuk oluyor bak.
Hiç ilgilenmiyor. Ya şey, hayır abicim ya. Acelemiz bir şey yok.
Biz, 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 Yazıcı oğlunun askerleriyiz. Biz, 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 Yazıcı oğlunun askerleriyiz. Biz, katil P K K, işbirlikçi A K P. Katil P K K, işbirlikçi A K P. Katil P K K, işbirlikçi A K P.
Katil!
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Sizin bir Gece gelebiliriz.
Bir gece gelebiliriz.
Devletin namusu karlar altında.
Devletin namusu karlar altında. Devletin namusu karlar altında.
Faydamız olsun.
Reis Kalyana geldik oğlum.
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.
Kaldırma mı? Karşı diyor, karşı, karşı. Berat yola bak Berat. Yola bak, kes.
Reis yol mu kapatın?
Kes yol, kes.
Dur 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 dur.
Berat duyma, yolu kes.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bismillah. Allahu Ekber. Allah. Bismillah. Allahu Ekber.
Devletin namusu karlar altında. Devletin namusu karlar altında.
Biz biz biz. Muhsin Başkan'ın askerleriyiz.
Biz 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 Muhsin Başkan'ın askerleriyiz.
Biz biz biz. Muhsin Başkan'ın askerleriyiz.
Tek şerit açın.
Türkiye el ele büyük birliğe.
Türkiye el ele büyük birliğe. Türkiye el ele büyük birliğe.
Türkiye.
Devletin namusu karlar altında. Devletin namusu karlar altında.
Namussuzuz dediğiniz, namussuz çıktığınız var.
Namusumuz dediniz, namussuz çıktınız.
Namus borcu dediniz, namussuz çıktınız. Namus borcu dediniz, namussuz çıktınız.
Tek, tek şerit yap. Bak şu çizgi var ya, oradan tek şerit yap gel.
Maraş uyuma, şehidine sahip çık. Maraş uyuma, şehidine sahip çık.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Başkan.
Biz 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 bu başkanın askerleriyiz. Biz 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 bu başkanın askerleriyiz.
Aynı anda, aynı anda.
Dişe diş, kana.